Flixbus garındayız. Flixbus garları şu an Lyon'daki tam gözüküyor. Bu önümüzdeki iki katlı bir Flixbus otobüsü. Bunun gibi bir otobüs gelecek Paris için de. Yarım saat içerisinde gelmesi bekleniyor. İçerisini çok merak ediyorum. Gayet büyük, normalden çok daha uzun, aynı zamanda yüksek bir otobüs. Bakalım içerisi nasılmış? En önden yer aldık. Panoramik görüş açısı aldık ama geç saatte ve akşam olduğu için herhangi bir şey göremeyeceğiz. Aa, güneşin doğuşunu görebiliriz ama. O farklı bir ayrıntı. Onun dışında Flixbus'ı bekliyoruz. Paris'e gidecek. Flixbus gelmek üzeredir.
Oradan inmedik ya.
Aa, orada inemeyiz ki.
Burada dünya ikiye dörde katlanıyordu. Öyle bir şeyler oluyordu.
Ha, tam bu köprüde katlanıyordu.
Veya aynamsı bir şeye dönüşüyorlardı bu köprüde, öyle bir şey hatırlıyorum.
Aynen. Paris'ten çıktık. Şu anda bir diğer Flixbus'tayız. Bu da bir diğer Flixbus'ın tuvaleti. Burası daha temiz görece. Buranın şoförleri de İtalyandı muhtemelen. Şu Filipkolar gidiyor. Biraz önce geçti havaalanı otobüs.
Biz Truva Türkiye'den geliyoruz.
Truvat. Tekrar gir. 149.
149.
Belçika'ya gelir gelmez bir çizgi romancıya girmesek olmazdı. Tintin'in, Red Kit'in. Ondan sonra neydi ya? Geçen bir şey daha söylemiştim ben. Tintin, Red Kit.
Burası ne ki?
Belçika.
Tamam. Evet.
Bütün çizgi romanların yapımcısı olan bir yer.
Ya ben bu market özel bir şey sanıyorum.
Hayır, Belçika özel. Belçika'nın her tarafında bu marketler. Her tarafında.
Çünkü bütün büyük sanatçılar buradan çıkıyor. O üçüncünün adını çok iyi biliyordum ya. Çok sevdiğim bir şeydi ama unuttum ben. Asterix ve Obelix de aklıma geldi. Orijinal Asterix Obelix şeyi var, çizimi var. Buradan itibaren. Aa, çünkü bak ne var burada?
Neydi ki bu? Ben buna bakmadım ya.
Bilmiyor musun? İşeyen çocuk şeyi. Her yerde ünlüdür bu. Merhaba. Şu anda Grand Place meydanındayız. Grand Place mıydı? Palace mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum. Merhaba. Şu anda Grand Place Palace meydanı. Grand Place meydanındayız. Evet, çizgi romanlarımızı aldık. Ben bir tane Asterix ve Obelix, bir tane de kardeşim Daredevil aldı. Şu anda çok güzel bir manzarayla, gün batımı manzarasıyla birlikte buraları dolaşıyoruz. Sadece birkaç saatlik vaktimiz var. O yüzden bu birkaç saatlik vaktini etrafa dolanarak, etrafı gezerek, etrafı keşfederek geçirme kararı aldık. Güzel bir ortam, rahat bir ortam, harika manzaralar, harika evler, normalde olduğundan hoş bir ana meydan görünümü veriyor buraya. O yüzden biz dolaşmaya devam edeceğiz. Bu şekilde Brüksel'e de hoş bulduk. Evet, Belçika'da şu anda olabildiğince gezdik. Yemek olarak McDonald's yedik çünkü Belçika patateslerinin sırası olabildiğince uzundu. Şu an tekrardan meydana döndük. Meydandayız. Moskova şapkamla arkada Karl Marx'ın evini görebilirsiniz. Tam şu Q şeyinin ifadesinin olduğu yer Karl Marx'ın evi. Bayağı bir görkemli bir evmiş. Budapeşte'nin en ünlü alışveriş pasajının içerisindeyiz. Bu arada çok güzel bir Van Gogh şalı aldım. Rolex var arkamda. Ya zaten herhangi bir ünlü pasajın içerisindeysen illaki bir Rolex çıkıyor karşına. Öyle gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Belçika çikolataları bu arada pahalı. Yani bizim için pahalı en azından. 9-10 Euro'dan başlıyor fiyatları. O yüzden zaten Türkiye'de de Belçika çikolatası satıldığı için buradaki Belçika çikolatalarını şu anda boş veriyoruz. Şu karşıdaki patatesçinin sırası bir türlü tükenmiyor. Sürekli bir sıra halinde herkes patates alıyorlar. Neredesin? Şuradan gideceğiz.
Evet, Belçika'da akşam oldu ve biz Belçika gezimizi de tamamladık ve bizim 9 günlük Avrupa seyahati burada sona erdi. Belçika umduğumdan çok çok daha güzeldi, harika bir şehirdi. Hem kış olmasına rağmen cıvıl cıvıl hem de muhteşem binalara, muhteşem bir mimariye sahip. Şu anda bu beyaz ve siyah görünen o iki binadan beyaz olanın altında bir restoran, bar, kafe tarzı bir yerde oturuyoruz. Fiyatlar da çok uçuk değil. Yani 4,5 euroya kahve, 6 euroya şarap falan alabiliyorsunuz. Her kafelere oranda, Paris'teki kafelere falan baktığınızda oturulabilecek bir yer. Ortamı çok güzel, her taraf çok güzel. Meşeli burası da ve çok nezih, güzel bir mekan ve manzarası da gayet harika zaten. Burada ne yaptık? Bir tane Asterix ve Obelix çizgi romanı ve Daredevil çizgi romanıyla burayı kapattık. Artık üstüne Van Gogh'un şalımı buradan almış oldum. Evet, işte magnet falan filan derken burayı da böyle bitirdik ve etrafı gezdik tabii ki. Çok güzel bir şehirdi. Buradan havaalanına gideceğiz. Geceyi havaalanında geçireceğiz. Orada da belki çekilecek bir şey olursa bir video çekerim. Onu da kayıtlara geçiririz videoda. O zaman Belçika ile birlikte 9 günlük Avrupa seyahati burada sona erdi. Bir dahaki Avrupa seyahatlerinde görüşürüz. Belgian fries deniyoruz da şu anda. Yani evde daha güzelini yaparsınız. Sorun yok. Siz kötü yerde denemişsiniz diyen olursa kanıtım şöyle olsun bari. Bayağı iyi bir yerdeyiz. Kötü yer değil yani burası.
Loket de zaal, fietsenstalling. Salle de guichet.
M4 metrosuna binip Gare Midi'de ineceğiz. Eşyalarımızı Gare Midi'den koyduğumuz locker'lardan alacağız. Ve yola koyulacağız artık. Yani otobüsü bulup tabii. Burada 50 centmiş tuvaletler bu arada. Gare Midi'de 1 euro. Ha, şurada da makineye bakalım bakalım. Ne kadarmış ticketlar. Ha bu mu? Ha paper ticket herhalde. Değil mi? One journey 2.80.
Bozuklarını ödeyelim.
Daha boş ama boş olması güvenli olması anlamına gelmiyor. Biz boşken telefonu götürdük. Evet, MT4'e biniyormuşuz. Şu anda metro bekliyoruz metro istasyonunda. Arkamızdaki metro gidiyor değil. Buraya gelecek. Charleroi Havaalanı'na geldik. Şu an telefon prizde olduğu için bu şekilde konuşuyorum. Coca-Cola otomatına yapışık bir şekilde. Evet.
Alo.